Ve evet, herkese çok selamlar. Başlıyoruz yine yepyeni bir bölümden kucak dolusu sevgiler. Şimdi FTX'in iflasında yeni dalga Genesis'e ve oradan da korkarım ki Digital Currency Group'a sıçrıyor olabilir. Genesis para çekmeleri kapatsa da iflas etmemek için direniyorlar ama korkarım ki Genesis muhtemelen iflas ediyor dostlar ve iflasını ilan ettiği an, bunu yaptığı an yeni bir çöküş dalgası yaşarsak Bitcoin ve kriptolar hangi seviyelerde tutunabilir? Hepsini masaya yatıracağız. Özellikle Genesis'teki iflas operasyonu ABD'li Gemini kripto borsasını da direkt etkilemeye başladı. Adamların Earn diye bir hizmeti var, işte stake hizmeti. Bunu durdurdular abi. Direkt ödemeleri durdurdular. Aslında bunların hepsinin başı FTX'in patlamasına dayanıyor dostlar. Dolayısıyla yeni bir iflas dalgası başlamadan önce ben bu videoda uyarıyorum. Ve özellikle Genesis'e çok dikkat etmek lazım. Genesis'e sahip olan aslında Digital Currency Group'a çok dikkat etmek lazım. Çünkü tepede Digital Currency Group var. Altında birçok şirket var. Bir tanesi Genesis ki iflas etme noktasında. Diğeri de Grayscale. Grayscale ne abi? Elinde 650 bin tane Bitcoin var. Bilmem kaç bin tane Ethereum'un var. Zcash'i var. Chainlink'i var. Solana'sı var. Var Allah var. Dolayısıyla hani şöyle düşün. Tepede Digital Currency Group, altında Genesis iflas ediyor. Yüksek ihtimalle. Tabii henüz kesinleşen bir şey yok ama yanında da kardeş şirketi Grayscale var. Yani bu kadar elinde çok yüklü miktarda kripto tutan şirketin kardeş şirketi iflas ediyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Saatli bomba gibi ben şimdiden uyarıyorum. Öte yandan FED tutanakları geldi biliyorsun. Bitcoin o yayında bir miktar işte sert yükseldi, arkasından geri çekildi ama bundan sonra neler olabilir? Herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler, hepsini bu videoda masaya yatıracağız. Ama söyleyelim, anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil. Kanala abone olarak desteğini göster, like tuşuna bas, yorumlarını mutlaka yaz. Şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz dostlar. Bu arada başlarken şöyle bir teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Ledger. Ledger, Ledger, Ledger. Evet, biliyorsun Ledger'ı donanımsal kripto cüzdan üreticisi. Nano X donanımsal cüzdanı için case ve pot olarak yepyeni ürünlerini sanırım Türkiye'de ilk bana gönderdi. Yani muhtemelen Türkiye'ye belki de ilk defa bana geldi, bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Şöyle iki tane cihaz, yani aslında bunlar Nano X için üretilmiş böyle aslında bir aparat diyebiliriz belki, böyle bir onun için case ve pot. Bunları inceleyeceğiz. Bakalım özellikle bununla birlikte madem yeri geldi, madem donanımsal cüzdanın bu kadar hayati olduğu bir zamandan geçiyoruz. O zaman işte Nano X var ve işte Nano S, ilk göz ağrımız Nano S.
2018'li dönemlerden. Nano S Plus var, sonradan çıkan modeli falan. Bunların hepsini şöyle kapsamlı bir videoda, şöyle hepsini de göstereyim de kapsamlı bir videoda inceleyelim. Bunlar gelmedi şu an. En son bunlar geldi işte. Bunları ama özellikle konuşacağız. Ve bu arada şöyle ekranımı da vereyim. Konuya gireceğiz ama bu fırtınalı kripto döneminde eğer donanımsal cüzdan almak istiyorsan, ki bence bir ihtiyaç ama tabii ki sen bilirsin. Daha doğrusu Ledger almayı düşünüyorsan Black Friday 10 kodu var kanka. Şöyle göstereyim. Bununla pazartesiye kadar %10 indirimli alabiliyorsun. Kendi orijinal sitesinden. Ben linkini açıklama kısmına eklerim ve pinlerimde unutmazsam oradan tıklayıp direkt orijinal sitesinden alabilirsin ve gerçekten çok hızlı geliyor. 1-2 gün içerisinde Fransa'dan Türkiye'ye geliyor. Hiç böyle yani bir şeyle ben uğraşmadım en azından. Direkt yani Türkiye'de herhangi bir siteden almaktan çok da farkı yok. Evet, şimdi başlıyoruz dostlar. Başlıyoruz. Şöyle bir olaya giriyoruz. Şimdi kanka hemen ekranımı veriyorum. Digital Currency Group neden saatli bomba? Neden çok kritik? Çünkü şirketin adı kripto camiasında çok fazla geçmese de neyin sahibi? Bir, CoinDesk'in sahibi. Ve iki, elinde 650 bin civarı Bitcoin tutan, Ethereum, Zcash, işte Chainlink, Solana birçok coin'i tutan Grayscale'in de sahibi mi? Evet, sahibi. 3 ve şimdi batmakta olan Genesis'in de sahibi. Dolayısıyla zaten diken üstünde bir kripto piyasası var FTX'ten kaynaklı. Ve yani bu DCG'ye bağlı olan Genesis'in FTX'in iflasında sadece bir hesabında 175 milyon doların bir anda buhar olması Genesis'i sıkıntıya soktu. Para çekimlerini ne yaptılar? Alelacele durdurdular. Önce Genesis dedi ki ya bizim bir iflas başvurumuz yok dedi. Sonrasında tabii İflasa gitmeden anlaşmalarla biz mevcut durumu çözmek istiyoruz dedi ve Genesis FTX'in iflasıyla en acilinden 1 milyar dolar, totalde de 2 milyar dolar arayışına girdi. Tamam mı? Ve FTX öncesinde de zaten aslında zordaydı. FTX grup olarak 134 şirketiyle löp diye çökmeden önce de Genesis aslında sıkıntıdaydı. Niye? Batmakta olan Three Arrows Capital'a ne yaptı? Hedge fonuna tam 2.4 milyar dolar borç verdi ve Three Arrows Capital battı. Neyse, Genesis önce bağlı olduğu şirket DCG'den 1.2 milyar dolar talep etti. Bu süreçte bunlar çok yeni yaşanıyor. Ama 144 milyon dolarlık bir öz sermaye alabildi DCG'den, yani Digital Currency Group'tan ve sonrasında da ne yaptı abi? Apollo'ya gitti. Dedi ki bak şöyle göstereyim, Apollo'ya gitti. Dedi ki işte benim kredi defterimin birazını satın alsana kanka dedi Apollo'ya. Yani kredilerimi satayım, sen de bana para ver dedi. Apollo'dan ses çıkmadı. Arkasından ne yaptı? Binance'e gitti. Çünkü Binance'in CEO'su CZ para sıkıntısı yaşayan iyi projelere yardım edebilmek için bir kurtarma fonu kuracağız. Böyle bir projeysen gel Binance Labs'e başvur dedi, tamam mı? Bunu yap dedi. Ve yani tabii burada kabul etmedi. Ben bunu baştan söyleyeyim. Muhtemelen kabul etmiyor yani, böyle bir süreç yok.
Zaten gelse Genesis'e bütün paranın hepsini <laughs> vermesi gerekecekti. Çünkü CZ önce bir 1 milyar dolarlık bir kurtarma fonu kurmuştu. İşte bu 1 milyar dolarlık bir kurtarma fonu vardı ve sonrasında bugün çok yeni olarak bir tweet daha attı ve kripto para sektörünü kurtarma fonunu 1 milyar dolardan 2 milyar dolara çıkarıyoruz ve hepsini de BUSD olarak tutuyoruz dedi. Ve dikkat edersen kripto sektörüne kurtarma fonu diyor abi. Industry Recovery Initiative diyor. Baktığın zaman hani böyle bir durumda hani bu Binance'ı kurtarma fonu falan değil. Biz sektörün de üstündeyiz mesajı veriyor aslında. Hepsi de BUSD olarak tutuluyor ki burada da aslında BUSD'ye duyduğu güveni gösteriyor. Ve son 2 haftayı yatırımcılardan acil olarak 1 milyar dolar bulmaya çalışarak geçiren Genesis'in bu girişiminin başarısı olduğuna yönelik de bir rapor yayınlandı. Ve tabii bu sefer Genesis herhalde ki iflas ediyorum bari şanıma yakışır şekilde doğru düzgün şekilde iflas edeyim dedi. Böyle olacak ki yeniden yapılandırma adı altında bir kişiyi işe aldı ve mali ve hukuk danışmanlarını işe aldı ek olarak. İşte şu an peki ne var abi? Okey, her şeyi masaya koyalım. Genesis'in önünde ne var abi? Genesis'in daha doğrusu önüne seçenekleri sunacak olan, iflas edip etmeyeceğiyle ilgili ciddi tavsiyeler verecek olan şirketin adı kim abi? Şöyle göstereyim. Moelis and Company. Böyle bir global bir yatırım bankası. Zaten Moelis and Company'nin ünü de buradan geliyor. Finansal tavsiyeler veriyor kendileri. Ve şimdi tabii FTX'in çöküşünün ikinci dalgası yaşanabilir demiştik. İşte o dalgaları şu an muhtemelen görmeye başlıyoruz. Önümüzdeki günlerde Genesis resmi olarak iflasını açıklarsa, hatta bu iflas hastalığı hepsinin en tepesi olan Digital Currency gruba sıçrarsa var ya abi, yani bırak kanka bak 2. 3. dalgayı bu FTX gibi başlı başına bir kıyım olabilir. Çünkü Grayscale gibi şirketlerin de bu bir anlamda yok olması demektir. Yatırımcılar şu an bile gidip abi hani 1-2 yatırım şirketi dışında birazdan söyleyeceğim, Grayscale'ın GBTC fonunu almak istemiyorlar. Coinbase Grayscale'ın rezervini kanıtlamak için kendisini parçalıyor. Neden? Çünkü Digital Currency Group'un portföyünde Coinbase de var. Var oğlu var. Yani o yüzden Digital Currency Group manyak önemli yani, onu söyleyeyim. Ve yeri gelmişken şunu da ifade edeyim. Bitcoin'i kopyalayan, hani GBTC dedik ya fon. Bunlar Bitcoin'i kopyalayan asetler. Orijinal Bitcoin falan değil. Bitcoin'i kopyalayan, Bitcoin'e gidecek paranın yolunu değiştiren her şey fiyat anlamında Bitcoin'e zarar verir. Ha diyeceksin ki adamların elinde 650 bin Bitcoin var. Var evet tamam okey. Ama sonuçta bunlar onların inisiyatifine bağlı. Hatta Grayscale şimdiden sorgulanıyor işte. Bu adamların gerçekten ellerinde Bitcoin var mı diye. Hani bunlar tabii zincirden kontrol edilmese de ya da böyle hani biraz daha böyle daha farklı yollardan kontrol edilmeye çalışılsa da Grayscale'in attığı tweet'e göre Coinbase'e park edilmiş. Şöyle göstereyim.
Bak 635 bin tane Bitcoin var, tamam mı? Bunlar dışında başta söylediğim gibi Ethereum, ZK, Stellar Lumen, Filecoin, Solana, Chainlink var oğlu var yani. Yani tabii iyi güzel de yani Grayscale'in göçmesi durumunda bu coinler ne olabilir abi? Yani tahmin etmek çok zor değil. Büyük bir satış baskısı yiyebilirler. Ha, unutmadan Grayscale'in ürünü GBTC OTC'de yani tezgah üstünde Bitcoin'in fiyatını takip eder şekilde trade ediliyor. Gerçi bu iflas söylentileri nedeniyle GBTC fonunun Bitcoin'e göre daha fazla değer kaybettiğini de görüyoruz. Ki bunu gören ARK Invest gibi şirketler daha ucuza Bitcoin alır gibi GBTC alıyorlar. Ki şuradan görebiliriz bak, turuncu olan kanka nedir? Bu turuncu olan orijinal Bitcoin, diğeri de GBTC. Son günlere baktığımız zaman Bitcoin'e göre daha sert düşüş yaşadı. Şuralara bak, daha sert bir düşüş var. Şöyle baktığın zaman İşte bunların hep nedeni iflas dalgaları. Şimdi bu arada şöyle bir güncel piyasaya, güncel olaylara da bakacak olursak Binance BUSD'yi parlatmaya devam ediyor. Hatırlarsan daha önceden USDC'yi kısmen delist etmişti borsadan. Bugün yayınladığı duyuruya göre birçok coin'i Bitcoin ve USDT paritesinde delist ediyor. Yani hatta bak Tether tarafından belki tepki çekmemek için en çok deliste Bitcoin paritesinde yapmışlar. Yani burada ARK var, BEAM var, işte birçok var, G2O var falan filan. Yani buralarda var. USDT paritesinde de var ama çok fazla yok ama var. Yani şu an aslında sessiz sedasız muhtemelen Binance alttan alta bir stabil coin savaşı içerisinde, böyle bir savaş var aslında piyasada. Bu savaşın başladığını daha önceden zaten söylemiştik. Tether'in CEO'su da RT ettiği bir tweette bu stabil coin'in savaşının mesajı vardı. Dolayısıyla gerçekten böyle bir savaş bence var. Binance de kozunu oynuyor tabii ki. Şimdi kanka 2018 ayı sezonunun kankaları olan CZ ve Binance, işte Binance'in CEO'su CZ ve Justin Sun artık ne yaptı? Bir ara şu an tekrar birleştiler ama bir ara bu iki ikilinin arası ne yaptı abi? Justin Sun'ın bir gün alkollüyken kendi coin'inde shitcoin, yani Tron'a shitcoin demesiyle açılmıştı. Ama eski dost düşman olmaz hesabı yine bir ayı sezonunda tekrar geliyorlar ve güçlerini birleştiriyorlar. Justin'in attığı tweet'e göre diyor ki aslında Justin, ben diyor tamamen BNB zincirini ve ekosistemi destekliyorum diyor ve BUSD'yi destekliyorum diyor. Aslında yakında büyük bir ortaklık duyurusu yapacağız diyor. Yani klasik Justin Sun duyurunun duyurusunu yapıyor. İşte gerçekten böyle. Evet, devam ediyoruz dostlar. Kripto Sözlük'te video tam gaz devam ediyor. Şimdi piyasalara baktığı zaman Fear and Greed Index'te piyasalar aslında güzel. Yani işte piyasalarda ufak ufak bir zaten bir süredir var verilerin Amerika Birleşik Devletleri tarafından iyi gelmesi nedeniyle ve piyasalar yani stock market açlık seviyesine gidiyor.
Ama kripto market korkuyor. Neden? Anlattık işte, bir ton hikaye var. İflaslar var, bilmem neler var. Bunların hepsi ekstra ekstra baskı yaratıyor piyasada. Ama şöyle bir boğalarla ayıların savaşına order book üzerinden baktığımız zaman iki tarafta çok büyük bir koz oynamıyor. İki tarafta biraz bekliyor ya da kurşunlarını boşa harcamak istemiyorlar. Sadece şuralarda 15.800'lerde, 15.750'lerde boğaların ince bir desteği var. Çok güçlü bir destek diyemeyiz. Ayıların da ufak tefek işte 17.000'lerde falan filan oralarda bir ufak tefek şeyleri var, yani hareketleri var. Çok büyük bir aksiyon olduğunu söyleyemeyiz. Peki zincire baktığımız zaman kanka, zincirde direncimiz tabii ki de şu an 16.500-17.000 dolarda zincirde direnci görüyorsun. Bak direncin boyutunu görüyorsun. Benim bir şey söylememe gerek yok. Desteğe baktığımız zaman zincir tarafında orada da 16 ile 16.500 arasında bir sıkışmışlık var. Hangisi daha kuvvetli? Ben sana benim bir şey söylememe gerek yok aslında. Görüyorsun da zaten işte ayılar daha kuvvetli burada dirence baktığımız zaman. Peki burada kurumsallara bakalım. Kurumsallarda iyi haber şu. Biraz daha istekli olmaya başlamışlar kurumsallar. Bak önceden şuralarda geziyorlardı kanka. Şu bölgelerde geziyorlardı. Yani satış koyuyorlardı. Şu an satışla orta seviye arasındalar. Yani ısınıyorlar piyasaya tekrar. Tekrar ısınmaya başlıyorlar gibi bir durum var. Ve şuna bakacağız abi. Transaction volume. Transaction volume'e baktığımız zaman hani Bitcoin tarihinde aslında bu zamanlara bak nerelerde gelmiş? 2017 Haziran'ında gelmiş, yani Temmuz'unda gelmiş 2017 ve sonrasında işte şuralarda tekrardan geliyoruz ve tabii bu dönem öncesinde yani 2017 Haziran'ında işte Temmuz'unda falan Bitcoin'in fiyatı işte o zamanlar bir rally süreçlerine ufak ufak başlıyordu diyebiliriz. Aslında bir 2017 genel olarak güzel geçmişti ama o süreçten sonra daha da hızlanmıştı. Yani aslında baktığın zaman benzer noktalara, yani rally başında değiliz tabii ki ama şu anda da böyle bir aynı noktalara, destek noktalarına geldik. Umarız hani bir yerlerden toparlarız artık ama tabii bir dibin dibi beklentimiz de var. Onu aslında benim derdim şu abi. Bir an önce yapacaksak yapalım, sonra yolumuza bakalım. Zaten çok fazla zaman kaybettik. Şimdi şöyle bir devam ediyoruz dostlar. CME tarafında Bitcoin'de şurada bir boşluğumuz vardı. Hatırlıyorsan iki video öncesinde söylemiştik ve sonrasında son videoda da dedik ki abi bu boşluk daha dolmadı. Tamam, şimdi doldu zaten 16. Keşke dolmasaydı aslında. Aşağı düşüyorsak dolmadan devam etseydi. En azından yükseliş tarafında 16.000'lerde 16.250 bölgelerinde bir boşluğumuz var derdik. Bu bizi motive ederdi. Ama daha tepelerde de var. Yani işte 25'lerde var, 35'lerde, oralarda da var. Şimdi evet ve Bitcoin'in teknik analizine şöyle bir baktığımız zaman da kanka bak şöyle bir, şimdi burada bir 17.700 maksimum noktayı söyledik. Bu tabii hemen olacak bir şey değil ama yani şöyle bir Yani yükselen üçgenle simetrik üçgen karması ama daha çok yükselen üçgene benzeyen bir grafik var. Biz bayağıdır aslında üçgenleri görmüyoruz. Hani bu güzel bir şey aslında. Bu olursa kanka, ben tarihli konuşmayı seviyorum biliyorsun. 26'sı diyor bize. 26'ya kadar, 26 Kasım'a kadar buradan bir hareket yapabilir. Bunu da söyleyelim bak. Bunları konuşalım. Ama tabii bunun için neyimiz önemli? Eğer bu simetrik üçgense zaten burada pozisyon açmak çok mantıklı olmaz ve bir iflas dalgası gelirse zaten bizi 15.900'lere kadar götürebilir. Bunu söyleyelim. Şu an 16.500'lerdeyiz ama sıkışıyoruz. Yani şu an aslında Bitcoin'in biraz daha yükselmesi gerekiyor. Bu hat içerisinde kalacaksa. Bunu yapması lazım. Burada da şu an aslında en diplerdeyiz. Yani bu hattın içerisinde kalmaya devam edecekse ama burada pozisyon açmak bunun simetrik üçgen yani eşit üçgen olabilme ihtimalinden dolayı ki öyle olursa düşüş ihtimali de gündeme gelir. Dolayısıyla eğer burada bir pozisyon açmak gerekiyorsa bana kalırsa 16.750'leri falan beklemek lazım. Ha, 250 dolar ama daha doğrusu 16.750 üzerinde kalıcı olabilmesini beklemek lazım. Bunları söyleyelim. Ha ne yapar? Belki 17.150'lere kadar bir aksiyon, bir hareket yapabilir. VT Cross 1 saatlikte al sinyali vermiş. Yani demiş ki kısa vadeli, yani böyle 3-5 saatlik falan trade yapıyorsan ben fena değilim, güzelim diyor. Ama hani 4 saatlikte malum dikkat işte iflaslar miflaslar falan da var ya. Burada buna dikkat et diyor, bak burada sat sinyali vermiş hala. Neme lazım yani, bu simetrik üçgen de olabilir. Bunu söyleyelim. Evet, şöyle bir baktığımızda Ethereum'a geçelim kanka. Ethereum'da neyimiz var? Evet, Ethereum'da şu an kanka bak 1218'lerde direncimiz var, tamam mı? Desteğimiz de 1150 dolarlarda. Yani 1150 ile 1218, yani 1150 2250 gibi de düşünebiliriz. Oralarda bir yine sıkışmışlık var. Hangisi daha kuvvetli? Zincire baktığımız zaman tabii ki de direnç daha kuvvetli. Bunları masaya koyalım ve sonrası eşit diyebiliriz. Aşağı yukarı aynı. Ve şöyle bir Ethereum'un da teknik analizine hızlıca bakmak gerekirse, evet devam ediyoruz dostlar. Yeni gelen dostlar kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. Evet, şimdi şöyle bir saatlikte baktığımız zaman şöyle bir rotasyon burada da çizmiştik ama bu hemen gelecek anlamında değil. Bizi 1270'lere taşıyabilir. Hala bu beklenti var ama tabii böyle bir hat da burada var. Şunu şöyle bak, bu hat kırıldı zaten, bitti gitti. Şöyle yapabiliriz herhalde bunu. Evet bak görüyorsun. Şimdi bu da bizi baskılayan bir şey olur yani. Bunu kırması lazım ki hani şöyle bir 1200 dolarını 1210 doların üzerine atsın ki hani oradan 1280'ler falan gelebilsin. Ama şimdi böyle bir baskısı var. Ha, baskı var aşağıdan da, yani şuralarda var ya, şu an aslında Ethereum'da tam sağ pres var kanka bak. Bir saatlik grafik bu. Bak şöyle bak, hem 1190'lardaki 50 günlüğe baskılıyor. O bir baskı kurmaya çalışıyor. Ama aşağıdan da işte 1172'lerde 200 günlük var.
Burada muhtemelen önümüzdeki günlerde Ethereum'da bir sert hareket olabilir. Bir saatlikte Ethereum'da diyor ki ben diyor kısa vadeli trade yapıyorsan güzelim diyor aslında. 4 saatliğe gittiğimiz zaman o da aynı şeyi söylüyor. Aman diyor belli olmaz diyor. Bu işte bir baskı var tepemizde. Ondan dolayı bunu da söyleyelim. Evet, bir de XRP'ye bakalım dostlar yeri gelmişken. XRP'de neyimiz var? XRP tabii mahkeme olayları var. 2021 2020 21 boğa sezonunu büyük çapta kaçırmış bir proje XRP. İşte bu mahkeme, SEC mahkeme olaylarından dolayı ama şu an bayağı iyi götürüyor XRP'yi mahkeme tarafını. Mahkemede yani şu an SEC'ye karşı eli güçlü. Ama teknik analizden bakmak gerekirse de şu an bak 40 centlerde, 42'lerde direnci var ve 43'lerde bir direnç var. Yani aslında şöyle söyleyeyim abi ben size, 50'leri geçmeden birazcık rahat yok. 50'lere geçmeden ağzım gözüm der buralarda takılır. Ama yani şunun altına düşmesini de kısa vadede böyle demin söylediğim gibi iflas gibi bir şey olmadıkça çok fazla beklemem. Çünkü şu bölge bak, morla çizdiğim bölge geçmişi olan, tarihi olan bir nokta, görüyorsun değil mi bak? XRP'nin mor bölgesi, yani 30 cent, 30-31 cent o bölgeler tam şöyle biraz yamulmuş ama yani evet 31 30 cent diyebiliriz abi. 30 cent bölgesi XRP için önemli bir bölge. Onun altına düşmesini normal şartlar altında çok fazla beklemem ama yani 47 40 hatta 50 centin üzerine çıkacak ki, şu bölgenin üzerine çıkacak ki biraz daha hani büyük bir hareket başlatabilsin. Ne bileyim 60 70 80 cent ve çünkü bu tabii mahkemenin sonuçlanmasıyla birlikte olabilir. Orada ciddi bir yükseliş yapabilir XRP çünkü mahkemeyi kazanmış olacak, SEC'yi kazanmış olacak. Bunu birçok proje şu an yapmış değil. Birçok proje belki SEC ile bir kavgaya tutuşsa belki kaybedecek. Bunu XRP'nin yapabilecek olması gerçekten büyük başarı olur yaparsa. Ama orada tabii farklı denklemler var biliyorsun. İşte Amerika'nın köprüyü geçene kadar ayıya dayı demesi, işte Silikon Vadisi gibi bir benzer bir oluşumun online olarak işte Amerika'da kurulmak istenmesi falan, bunlar var. Bundan dolayı XRP'yi, Ripple'ı çok fazla denklemin Amerika Birleşik Devletleri'nin dışında tutmak istemez. Bunun da sebebi çünkü Japonya çağırıyor sürekli XRP'yi, Ripple'ı. Gel diyor, gel, başbakan çağırıyor. Dolayısıyla durumlar böyle. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Yükseliş mi bekliyorsun yoksa bu iflas dalgası yeni bir dip dalgası mı getirir? Yorumlarını bekliyorum. Kanala abone ol, like tuşuna bas ve evet, hoşça kal, bye bye. Evet. Hoşça kal.